Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mini'nin Mini MagSafe'li Bluetooth şeyini inceleyeceğiz. Adamlar kesmiş. Ne? Ee, tip C'den U S B böyle bir kablo. Tip C'li olması bir puan arttırdı. Puan vereceğim videonun sonunda. Güzel bir kablo. Hoparlör, sonra mıknatısı. Mıknatıstan iki tane vardı. Birisini telefonuma yapıştırdım. Bir tane şu an. Sesi de şu anda telefon şarjda. O yüzden sesini açılış müziği olarak göstereceğim.
Bluetooth mode. Connected.
Böyle bir sesi var.
Power off.
Böyle bir sesi var. Telefon şarjdan şarjı dolunca getireceğim. Bir müzik testi yapacağız. Beklemeyi seven bir insan değilim, o yüzden tabletimden müziği açacağım. Sesi böyle.
Hold me close till I get up.
Birazcık arttırayım.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Böyle.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Birazcık daha arttırayım.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama acayip ses veriyor. Beğendim. Tip C'li olması puan arttırdı. Yüksek sesli olması puan arttırdı. MagSafe destekli olması puan arttırdı. O yüzden dokuz buçuk. sıfır nokta beşi de şu çok kötü bir pürüzsüz, pürüzlülük var ama çok kötü hissettiriyor. Ondan kırdım. Çok kötü. Tek ondan puan kırdım. Gayet güzel bir ürün yapmışlar.
Power off.
Kullanırım. Çok güzel.